Bugün dayıların yeteneklerini ölçeceğiz. Yine her zaman yaptığım gibi bir kız profili oluşturacağım. Daha sonra bir hikaye atacağım ve dayılardan bana yeteneklerini sergilemelerini isteyeceğim. Olayımız bu kadar basit aslında. Bakalım ne tür şaklabanlıklar göreceğiz. Ben daha çok ses duyacağımızı düşünüyorum.
Renklisin gecelerimi.
Ama belki farklı şeyler de görebiliriz, bilmiyorum. Kanalımızın etkileşimi birazcık düştü bu sıralar. Like atarak ufak bir destek yapmış olabilirsiniz ya da yorumlarda fikrinizi belirterek bana destek olmuş olabilirsiniz. Kanalda hala abone değilseniz bak yani yeter artık ya. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum çünkü size kullandığım kulaklık ve mikrofondan bahsedeceğim. Mikrofon olarak Fifine AM8 kullanıyorum. AM8'de ilk dikkatimi çeken şey RGB'si oldu. RGB özelliği cidden çok iyi ve ses kalitesi olarak da cidden mükemmel yani. Zaten sesimi şu anda AM8'den duyuyorsunuz. Mikrofon direkt masaüstü olarak kullanılabilecek bir şekilde gönderiliyor. Yani arkadaşlarınızla konuşurken, video çekerken kullanılabilecek en iyi fiyat performans mikrofonlarından birisi AM8. Zaten bu mikrofonla beraber sesimin kalitesinin ne şekilde değiştiğini kendiniz de görmüşsünüzdür. Cidden benim için güzel, kullanışlı bir mikrofon. Ve kulaklık olarak da şu anda kulağımda gördüğünüz Fifine H6'yı kullanıyorum. Burada Fifine logosu var, gülücük. Bu kulaklığı da oyun oynarken cidden oyunun içinde hissediyorsunuz. 7.1 özelliği var ve bu kulaklığın 3 tane modu var. Film modu, oyun modu ve müzik modu. Ben genel olarak müzik modunda kullanıyorum. Öyle daha iyi sesleri aldığımı düşünüyorum. 7.1 özelliğini buradan bu tuşa basarak etkinleştirebiliyorsunuz. Böyle tekrar basarak da kapatabiliyorsunuz. Burada ses açma ve ses kısma tuşlarımız da var. Yani hiç uğraşmadan buradan bilgisayarın sesini açıp kapatabiliyorsunuz, kısabiliyorsunuz. Ben kullanmıyorum ama yanında bir de mikrofonu da var. Yani mikrofon kalitesi de mükemmel. Bir kulaklık mikrofonuna göre cidden efsane bir performansı var. Kendim denedim, deneyimledim. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Açıklama kısmında AM8 ve H6'nın linkleri var. Videoya devam edelim. Öncelikle ben bir profil oluşturdum ama hakkında kısmını yazmadım. Burayı beraber yazacağız. Yetenekli kişilerden hoşlanıyorum gibi bir şey yazacağım ve dayıları daha çok profilime çekeceğim. Başla dedim. Biraz deneysel bir video olacak. Hikaye atmayla başlayalım. Şimdi mesaj beklemiyorum zaten.
Allah Allah.
Şurayı çeksem kafi. Şey yazalım. Herhangi bir yeteneği olan erkek var mı? Bir de sonuna emoji koyacağım. Devam. Şöyle koydum ve attım. Bekleyelim sonuçları. Sizce ne tür yetenekler çıkacak? Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın bu arada. İki konuşma mı? Bana daha hiçbir şey gelmedi.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Evet, bunu bile yanlış yere çekip kucakta iyi zıplatırım yazmış.
Ya abi ne alaka ya?
Gerçek bir yetenek istiyorum. Başka ne gelmiş? Ne gibi? Şarkı söylemek, dans etmek, parmağını ters çevirebilmek.
Çete işaretleri.
Yani her türlü şaklabanlığa okeyim mi? Ben ne yeteneğin var?
3 saat durmadan yapabilirim.
Her yalana inanırım. Bu bana birini hatırlattı. Ben de valla. Gözden kalem siliyorum ben ve büyüyünce ağaç olacağım yeter mi? Kanıtla. Çok a**ım şimdi. Neden? Bunları geçeceğim ya. Çünkü sürekli bunlar gelecek. Çok hızlı dil kullanıyorum öyle diyorlar. Kanıtla. Kendimi doyurabiliyorum. Helal olsun. Gerçek yetenekler görmek istiyorum artık ya. Tepki bile vermiyorum. Seni seviyorum. Kalp. Buna inanmadım ama. Baykuş sesi yapıyorum. Horoz, muhabbet kuşu ne ararsan var. Yapar mısın? Bir tane. Bunu çok merak ettim bak. Nasıl? Video at. Yetenek dedin, şaka yapıyorum bu arada. Bekle atacağım şimdi sana yetenek. At bakalım. Çok hoşsunuz ya. Çok hoşsunuz ya dediği fotoğraf bu. Sagul'un. Çok güzel çiğ makarna ve ketçaplı yumurta yaparım. Fıkı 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 fıkı. Çok güzel hareketleri sever misin? Aha, ses var ama fotoğraf atarım. Bakalım. <laughs> Bunu muhtemelen siz görmüyorsunuz. O yüzden ekrana göstereceğim direkt. Bu manzaraya şahit olmanızı istemezdim. Kusura bakmayın. Ama ben görüyorsam siz de göreceksiniz falan diyormuş. Tamam. Bundan istediğimizi aldık. Başkalarına geçelim. Evet. Sanırım bir yeteneğini attı. Bakalım bu ne? Ana harbi attı lan. Dur. Güzel. Bence saf yetenek. 10 üzerinden 6 veriyorum. Göt. Sensin lan o.
Sensin o kardeşim.
Olmadı ki iki elimle yapmam lazım. Mikrofona basılı tutamıyorum. Video at. Benim için daha iyi olur. Daha iyi bir malzeme olur. Yani adam demiş ki o da basılı tut diyor. Neyse ya boş ver demiş. Ben de arayayım öyle yap dedim. Mikrofona ve videoya basılı tutması gerekiyor. O yüzden yapamayacağını söylüyor. Ben de arayayım dedim yani.
Ciddi misin oğlum?
Tamam. Aha arıyorum. Hadi bakalım. İlk arama. Alo. Ay çok güzel.
Olur olur, öyle şeyler olur.
Bir daha yapar mısın?
Yapayım al. Bir dakika.
Tamam. Vallahi helal olsun abi. <laughs> Korktu. Korktu, kapattı bak. İyi, bundan da yeteneği aldık. Sıkıntı yok. Beni kesmedi bunlar. Bir story daha atalım. Yeteneği olan erkek yok mu ya? Ses atsana bir. Atayım aşkım. <laughs> İnanmayacak ama olsun. Sahibem olur musun acaba? Olmam. Matematik bence bir yetenek. Tamam. Sana soracağım sorulara anında cevap verebilecek misin? Bakalım. Hiç çıkarmadan 3... Ben de masum masum okuyorum bunu ya.
Yalamak, ayak yalamak, cemmek ama zevkten yani.
Hiç yeteneği olan erkek burada olur mu? Sen de haklısın. <laughs> Ahahaha. Ama harbi komikti. Aa neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Var, burnumu yalayabiliyorum, dilim uzun. Video atar mısın? Merak ettim. Olur. Deneme hazırlıyorum, sorular bana, ben onlara bakıyoruz. Attığı fotoğrafa bak ya. Denemelerinizi böyle birisi hazırlıyor olabilir. Ha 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 ha, komedi tufanı. Nereden bildin? Kız olduğunu kanıtla. Ne haber?
Kadınların kalbine dokunmak. İyi o zaman beni etkileyecek bir söz söyle. Davul çalabiliyorum. Görmek isterim. 247 bunda ne var? Bilmem. Zor. Sen de yapsana dedi, video attı. Ne yapıyorsun lan? Oç. O sondaki hareketleri anlayamadım. Mal mısın oğlum sen? Var ama korkabilirsin ya da miden kalkar, pis bir şey değil, merak etme ama. Ne söyle? Latte art sayılıyor mu? Aha hadi bakalım. Bakınız. Şöyle göstereyim. Hadi sayılsın hadi. Hadi hadi benden olsun hadi. Normalde kabul etmem ama hadi. Vay çok iyiymiş. Öylesine yaptım. Yapma bir daha. Kızma lan, sakin. Burnum kırılmıyor. Video atmazsan inanmam. Bunu ilk kez yatak dışında bir yerde duyuyorum. Ha ha. Flüt çalıyorum. Aa merak ettim. Tamam kızma. Sen de denesene, burnunu yalayabilir misin? Olmaz. Burnunun kırılmadığını kanıtlayan videoya attı bak.
Bak bakayım şimdi. Bundan görüyorsun değil mi?
Çok iğrenç geldi. Suratını sansürleyeceğim muhtemelen ama iğrenç değil de yani garipti. Boksçular falan öyle oluyor genelde. Helal olsun. Ama bu yetenek değil bence. Sana da çalayım. Çalsana şimdi. Ne gibi bir yetenek arıyorsun? Normal yetenek. Şimdi olmaz. Üzdü. Bir story daha atacağım. Cidden bu platformda yetenekli kimse yok. Birazcık duygu sömürelim. Attım gitti. Ha ses attı birisi. Dinleyelim.
Ne olsun istiyorsun? Şapkadan tavşan mı çıkartalım? Sadece iyice ovalarsan cin çıkartabilirim.
Senin ben ananı avradını gözümle bisiklet sürebiliyorum. Kanıtla. El becerisi buna dahil mi? Resim mi çiziyorsun? Hiç öyle diyeceğini sanmıyorum ama olsun. Enstrüman olur mu? Dinlemek isterim. Osuruğumu sessize alabiliyorum. Al bakayım. Götüyle bisiklet sürebildiğini kanıtladı. Bakalım hadi bakalım. What the fuck? Sen ciddi misin ya? Bu harbi bir yetenektir. Ben buna 10 üzerinden 10 verdim abicim. Harbi yeteneksizliğinize katılıp kazandın. Hadi bakalım. Kulaklarımı oynatabiliyorum, bir de sesim güzel sayılır mı? İkisinden birini bana sunar mısın? Hadi bakalım. Osurunu sessiz almış. Bak nasıl ama dedi.
Bak şimdi.
Ne oldu şimdi, sessize mi aldı o bildirim sesi, sessiz almamış sesi miydi? O neydi? Aa, kadınların kalbine dokunmak diyen abi şey dedi söz olarak. Ciğerimi deliveren aşk olmak ister misin? Ya Fikret abi. Fıt fıt. Nay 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 nay. Aa enstrüman çaldı galiba, dinleyelim hadi bakalım. 31 saniye. <laughs> Çok duygulandım. Evet diyorum. Kulaklarımı oynatabiliyorum, bir de sesim güzel sayılır mı diyen abimiz sesini attı. Hadi bakalım dinleyelim.
Kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım, göz göre göre gittin o kör kuyulara. Sana anlattım. Bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün, akar bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?
3 evetle uğurluyoruz. Tabii ne sandın yar. Ayıp ya. Var mı dinlemek istediğini biliyorsam çalarım. Sen kafana göre çal dinleyeyim. Allah razı olsun. Ya helal olsun valla. Neyse. Aa, video atıyor. Götüyle bisiklet süren çocuk harbi atıyor. Tamam. Son yeteneği alalım. Zaten son dakika çok iyi yetenekler geldi harbi. Sonra sona gelelim. Götüyle bisiklet süren çocuk. Acaba son dakika ne yaptı? Touch Blue Juggle ya biliyorum. O ne lan? O ne demek acaba? Aa, video geldi. Hadi bakalım. Lan niye devirdin beni? Allah Allah. Ama bak helal olsun. Saygım arttı. Hani şu topları çeviriyorlar ya. Juggle dediği şey o herhalde. Onu taş blue ile yapıyor. Ayakta alkışlıyorum. Lanlı lunlu konuşma, sende neler var? Bende bir şey yok. Helal olsun. Atar gider de yapıyor Allah reis. Son dakika bir şey geldi. Seste yetenekliyim. Guinness Rekorlar kitabına girmişliğim var. Yeter! Videomuzun sonuna gelelim. Ben daha fazla katlanamıyorum mental olarak. Kendinize iyi bakın. Bu videoya 2000 like bekliyorum. Hoşçakalın. Hadi Allah'a emanet. Bay bay.